Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu toplantısı kararıyla partinin ilçe kongresi delege seçimleriyle ilçe ve il kongreleri start alıyor. Bu kapsamda ilçe kongresi delege seçimleri on üç Ağustos'ta başlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilçe kongreleri on üç Eylül'de, il kongreleri ise beş Ekim'de yapılacak. Kongre süreci beş Kasım'da tamamlanacak. Isparta Merkez İlçe Başkanlığı için mevcut başkan Birtan Özgün Takmaz'la İl Kadın Kolları Başkanı İrem Karaboğa adaylığını açıkladı. Partisinin kongre takvimine ilişkin açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hasan Karaca, mahalle delege seçimlerinin on üç Ağustos itibarıyla başlayacağını söyledi. Karaca, üyeleri delege seçimlerinde oy kullanmaya davet etti.
Kongre sürecimiz on üç Ağustos e, tarihi itibariyle mahalle delege seçimleriyle başlıyor. E, biz öncelikli olarak e, tabii ki kongremizin Isparta'mıza, ülkemize e, barış, huzur içerisinde e, yapılmasını ve e, örgütümüze hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Tabii ki e, her zaman için biz e, seçimden yanayız. Her e, konunun belirlenmesi, e, vatandaşlara gidilmesi, üyelere gidilmesi, onların takdiriyle belirlenmesi yönünde tercih kullanmışızdır. Bundan sonra da böyle olacak. Dolayısıyla kongreler bizde e, kaynaşmanın, kardeşliğin, bütünleşmenin e, yaşandığı yerlerdir. Dolayısıyla on üç Ağustos itibariyle mahalle delege seçimlerimizi başlatacağız. beş Kasım itibariyle de tüm il başkanlıkları seçimleri sonlanmış olacak. Ondan sonra büyük kurultayımızın takvimi belirlenmiş olacak. Henüz büyük kurultayımızın takvimi belirlenmedi. Ben buradan üyelerimize de çağrıda bulunmak istiyorum. Kongreler tüm katılımcıların bir araya gelerek delegelerin belirlenmesi usulüyle yapılırsa daha demokratik, daha en azından kardeşçe herkes örgütüne sahip çıktığının göstergesini de orada sergilemiş oluruz. Ve e, şimdiye kadar e, hep bu böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle olması temennisiyle biz tüm üyelerimizin on üç Ağustos'tan itibaren e, günleri her ilçenin ayrı bir günü olacak delege seçimlerinin. Bunları da süresi geldiğinde, süreler netleştiğinde tekrar açıklamış olacağız. Ee, üyelerimizi e, kişisel e, e, haklarını korunması, onların örgütüne sahip çıktığının gösterilmesi adına e, delege seçimlerinde oy kullanmaya davet ediyorum. Buradan e, tüm e, seçimlerimizin, hem delege seçimlerimizin, hem ilçe başkanlıklarımızın, hem e, il başkanlığı seçimimizin, kongrelerimizin e, tüm örgütümüze hayırlı olmasını ve bir kardeşlik, barış çerçevesi içerisinde geçmesini de temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.